Moldova'dayız. Moldova'da Mileștii Mici şarap mahzenlerinin bulunduğu bölgedeyiz. Bu araçlara birazdan binip mahzenleri gezmeye başlayacağız. Mileștii Mici 35.000 kilometre karelik Moldova'nın neredeyse yarısı üzüm bağları ve asmalarıyla dolu. İşte Mileștii Mici de bu mahzenlerin bulunduğu yerlerden birisi. Biraz önce gördüğümüz yer beyaz şarap çeşmesiydi. Şimdi burada bizi kırmızı şarap çeşmesi karşılıyor.
O benim.
Birazdan bu araca bineceğiz ve şarap turumuza başlayacağız. Evet, aracımıza bindik ve şu anda test etmek için mahzene gitmeyi bekliyoruz. İçeri giriş ücreti 15 euroya denk geliyor Moldova parasıyla. Eğer şarap test etmek istiyorsanız 15 euro değil, bu sefer 40 euro ödüyorsunuz.
Gallipoli.
Evet, şu anda sığınağa doğru giriyoruz. Bizi şarap tanrısı Dionysos karşılıyor içeri girer girmez.
Ceyran yapıyor, ceyran. Ceyran yapıyor, evet. Burada ineceğiz şimdi. Tadımlar başlıyor. Hadi bakalım.
Bir tepenin ardını tamamen boşaltıp iç kısmını 435 metrelik bir tepenin alt kısmını komple mahzene çevirmişler. Dünyanın en eski alkolü milattan önce 7000'lerde fermente edilmiş biradır. Ardından milattan önce 2000'de şarap alkol olarak hayatımıza girer ve 1200'den itibaren de distile alkoller yaşantımıza girer.
Tarihi bu.
Yani şarap yaklaşık 5000 senelik bir ömrü olan çok eski bir içecek.
Ve mahzenin her bir alanında, her bir yerinde farklı üzüm çeşitlerinden yapılmış farklı üzüm aromalarını görüyoruz. Evet, mahzenin içerisinde gördüğünüz gibi minik bir şelale yapmışlar. Turumuzun ilk durağına doğru gidiyoruz. Bakalım burada rehberimiz bize ne anlatacak.
Saw some streets on our way like Cabernet, Feteasca, Sauvignon. In our case, our houses are the big barrels that we saw, and our workers were out.
1916'da kurulmuş Mileștii Mici Şarap Mahzeni 200 kilometre uzunluğunda ve şu anda 55 kilometresi kullanılıyor. Şu anda yerin 35 metre altındayız ve burası yaz kış 14 derece ve nem olarak da %85 ile %90 arasında bir nem söz konusu. En duyarlı ve bereketli şekilde demek böyle oluyormuş. Gördüklerimiz Rus meşe ağaçları içerisinde bekleyen, uzun dönem bekleyen ve kaliteli şaraplar. Kısa dönem, kısa sürede kullanıma açık olan şaraplar ise metal tanklar içerisinde bekletiliyormuş. Evet, yerin 35 metre altında şarap mahzenleri yolculuğumuz devam ediyor.
Yok, ben bir şey, iyi bir şey almak istiyorum.
May leave or it may change, so please be careful, don't forget anything into the drink. And right now, our second stop is in our golden collection. It's like our underground heaven.
Burası en iyi derecede şarapların bekletildiği mahzen bölgesi.
Due to our golden collection in 2005, we were registered in, so it's a home for the wine. Our casas, all of them, have a white piece of paper, that's the passport of the casa.
Bunlar 1987 yılında üretilmiş ve halen burada yıllanmayı bekleyen en kaliteli şaraplar.
On the first line, you may find here usually the number of the casa, but of the casa which is down. Then there is the name of the wine. In my case, I have here wine called Codru. The capacity of the casas, it's different, even if casas look quite the same. But in a casa, they can be from 150 To 1,000 works or wax that we may change if it's needed. If not, we change the wax just when the wine is prepared for sale. At the moment, the oldest wine our winery stores. Around here we have collection wines of the winery.
Ve bu mahzende gördüğünüz en eski 1971'den kalan şişeler ve tanesi 2000 Euro'dan başlıyor.
First winery 2007, here. That is why we have a special label for this wine with the name of the wine on the label, back some information in Romanian, English about the wine.
Ve 20-30 Euro'ya kadar yılına göre şaraplar sıralanıyor.
But they come here once in 5 years and they try all of the wines we store inside. So usually they take from each casa one bottle, they try the wine, they do not like maybe they keep the wine.
Burada 300 binden fazla şişe bulunmakta.
So they sometimes know which wine, which harvest, which casa can be. Straight to us on the wall, it's a kind of sculpture.
Bu gördüğümüz kişi Roma mitolojisinde Baküs, Yunan mitolojisinde ise adı Dionysos, şarap tanrısı.
It represents a man that ruled by its horse.
Peki neden üzgün duruyor?
We call that man Haiduc.
Çünkü istiyor ki herkes bu şarapların tadına varsın.
It's a local word too. So according to a legend, he came here
Evet, Mileștii Mici şarap mahzenleri içerisindeki yolculuğumuz, müze tur yolculuğumuz devam ediyor.
so around 14 years ago in 1985, Moldova was a part of Soviet Union. So in 1985 was the dry law of Gorbachev, prohibition
Gorbaçov döneminde şarap ve şarap bahçeleri yasaklanır. Yasak ardından bütün şaraplara zarar verilir. Ancak bu duvarın arkası gizlice Gorbaçov zarar vermesin diye korunur ve burada yaklaşık 50 bin şarap ürünü Gorbaçov'un fenalığından kendisini kurtarır.
of Next. This is one of the 7 seismic stations we have in our country. One is located inside here at about 60 meters underground, because inside we do not feel earthquakes at all. So movements of the earth, mainly we feel closer to the...
Şu anda içinde bulunduğumuz yer en derin noktası 80 metre, şu an yerin altındayız.
So once again, right now in the center.
En eski, en değerli şaraplar burada. Evet, yerin 85 metre altındayız ve toplam uzunluğu 200 kilometreyi bulan bir şarap mahzenini geziyoruz. Tam 125 yıllık.
So it's like in Indiana Jones movie, like in James Bond. The same mechanism works on the door of our secret room, but there we just... This is our first small tasting hall. Let's say straight here the monument of Ștefan cel Mare.
İşte burası da test alanı. Burada istediğiniz kadar yiyip içip şarabın ve yanındaki mezelerin tadına varabiliyorsunuz. Evet, hiç bu kadar olduğunu düşünmemiştim. Mileștii Mici şarap mahzeni gerçekten son derece büyüleyici.